Bugün sizlerle Minecraft bir Survival sezon 2 oynayacağız. Yanımda kimse yok. Tek oynayacağım bu seriyi. Serimiz 0.14.0 olacak. Hani serimizin şey işte sürümü, Minecraft'ın sürümü. Ve sade Minecraft değil, modlu Minecraft olacak. Size en göz çarpan modlardan birkaçını da söyleyeyim ben. Ben niye bunu açtım? Şunu açayım. En göze çarpan modlardan iki tanesini şimdi size söyleyeyim. Backpack modu ve değişik işte zırhlar ve kılıçların modu. Bir de işte bu bonus chest var. Bonus chest'te doğduk. Şunu bir alalım. Lütfen kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin. Öyle. <laughs> Şunu gidelim şimdi şuradan biz şu meşaleleri alalım. Sıkıntı olmasın. Şu meşaleyi al, şu meşaleyi al. Şu meşaleyi de al. Şunu da al. Aynen. Gidelim. Beğenin, yorum atın, kanalıma abone olun. Yorumlarınız da çok önemli derken bu nedir lo? Şuradan gidelim ya, bir açıklık alan yok mu ya? Hiç sevmedim ben bu seyri. Ben bu seyri niye hiç sevmedim? Şuradan bir gidelim. Oha. Şöyle bir yok. Oha, orada ev mi var? Yok. Şöyle bir atlayalım. Bir an köyde doğduk zannettim. Bayağıdır da hani video gelmedi. Öbür videodan o öbür seriye de daha doğrusu ne olduğunu hiç siz sormayın, ben de söylemeyeyim. Hiç gerek yok. Abi hiç düz alan da yok yalnız. Şuraya mı gitsem? Şuradan gidince güzel bir sonuca varacağımı düşünüyorum. İnşallah da varırız. Şöyle bir gidelim şimdi. Burada su var. Su her yerde var. <laughs> Yani. Şimdi şuna bir şöyle bir gidelim. Tekrardan söylüyorum. Beğenin. Kanalıma abone olun, like atın diyorum. Tam da bir koyun. Beni delirtme oğlum. Deli insanım. Neredesin lan? İki tane daha buradalar. En azından bir hani yer bulamasak da bir yatak yapabilelim ki direkt koyarız yatağa, uyur gideriz. Kardeş ne yaptın? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hah, güzel. Güzel. Şuradan gidelim. Oo, işte bu. Çok güzel. Tam düzlük alan var. Hem de bayağı bir düzlük alan var. Güzel. Sevdim ben burayı. Şuraya böyle güzel bir evimizi yaparız.
Zaten hani bir sürü şey de olacağı için modda saracağını, keyif vereceğini düşünüyorum. Bu serinin. İnşallah siz de beğenirsiniz. Beğendiğinizi göstermek için like yazıyor alt tarafta. İşte ona tıklayıp videoyu beğenebilirsiniz. Serinin devamı için. Bu ne? Bu da bir mod. Daha ne bu, ne modu böyle? Ah, alıyorum ya camı. Da beyaz cam geliyor. Bu niye sarıda? Renkli cam modu da indirdim de hani. İlginç olaylar. Neyse. Alalım da. İlk başta bir bakalım şimdi olacak mı? Tree Copper modunu da indirdim. Hani ağacı en altından kesiyorsun. Ama olmadı. Herhalde baltayla yapınca olacaktır diye sanıyorum. Düşünüyorum ve umut ediyorum. Modda bir hata olursa sıkıntıya gireriz. Şuradan başta bir şunu bir yapalım. Bize Minecraft'ın öz şeyi, nasıl desem, öz şeyi ne olsun. Buraya nasıl koydum lan onu? Neyse. Şu odun şunlardan toplayalım. Kara ağaç hiç bizi sarmaz yapmaz gibi geliyor. Şunlardan toplayalım. Bir balta yapsam çok güzel olacak da. Şu odunu da koydum. O da orada kamu spot olarak dursun. Çubuk yapalım. Bakın işte yani direkt geldi zaten. Kılıçlar. Değişik değişik. Kılıçlar kemik de yaptım. İlginç ilginç kılıçlar vallahi. Neyse. Balta malta da var. Aa, değişik bir bot var. Bu herhalde speed bot. Hız modu mu? Ya ne diyorsun ya? Biz işimize odaklanalım. Ne yapacaktık? Balta. Evet, balta yaptım. Şurayı inşallah keser. Modda bir çalışma olmamıştır. Çok güzel, çok güzel. Bu moda bayılıyorum. Bir tane kesiyorum. Hepsi gidiyor var ya. Çok güzel ya. Hele bir de çok temiz geliyor. Bak dan diye geliyor hemen. Önüne çıkıveriyor. Çok güzel. O yüzden şunu da alalım. Küçük şirin bir evimiz olacak. Kara ağaçtan da yapabiliriz aslında. Kara ağaç baksanıza, çok kara ağaç var. Şu kara ağacı da alalım. Oğlum ağaç birden çöküyor. Çok değişik oluyorum ya. <laughs> Orada inek var. Ama yavru inek. Yok, gerçek inek. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Keseyim lan seni. Neredesin lan? Neyse, seninle uğraşamayacağım. Şunu da keselim şöyle. Güzel. Şunu da kes. Kes lan şunu. Bunu da kestik, güzel. Oha! Ne kadar toplamışız. Ben bayıldım ya. Bayılıyorum bu Tree Copper moduna ya. Bir de biraz da beyaz toplayalım. Şöyle yaparız. Çikolatalı bir ev yaparız. Yani çikolata sütlü. Sütlü çikolatalı bir ev yaparız.
Çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Çikolata sütlü evin. Oradan süremize de baktık. Şimdi şu ağacı da keselim. Evet, bu ağacı da kestik. Şöyle gidelim, geri çıkalım. Evimizi giderken şunu da keselim. Güzel. Evet. Yalnız açlıkta. Ya aman neyse, evime girelim. Odun kazarım evin oradan. Güzel olacak inşallah bu seri. Tabii sizin de likelerinizle güzel olur diye düşünüyorum. Kara ağaç. Topla topla bas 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 bas. Hala 99 altına inmedi. Düşündürücü. Niye inmiyor acaba? Oğlum kaç tane? Oo, 100 tane crafting table yapabiliyorum. <laughs> Ne kadar güzel. Şimdi oğlum hala yapıyorum. Bitmedi ya lan. Heh. 90 tane dur be. Oğlum ne kadar? Oo, oduna bak. Ulan paso ne kadar çok odunum var oldu lan. Ulan bir ömür yeter bu odun bize. Şuradan evimizi. Oğlum dur la bir. Heh. Şuradan şöyle. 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 Güzel mi? Çok güzel. Şöyle, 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 şöyle. Bir tane daha koyayım. Ah, he. Blok görünmedi bir an dedim. An dedim ne oldu? Gene bitti. Lag işte lag. Şuna tıklayalım. Bir tane daha. Bir tık daha, tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok da güzel. Çok güzel bilmiyorsunuz. Çok da güzel. Neyse. Şuna tıklayalım. Bir tane daha mı uzattım? Neyse. Neyse. Hı. Şimdi inşallah simetrik olmuştur. Yer arasına yaptım burayı da. Hani hiç hesaplamadım. Fazla hesaplayan biri de değilim gerçi de. Hani inşallah olmuştur. Şunu şöyle. Ha, tamam, iki kapı koyabiliyoruz. Güzel. Zaten ya bir kapı koyabileceğim ya da iki kapı koyabileceğim. Gerçi ne dediğimi şu anda anlıyorsunuz mu bilmiyorum. Çok değişik konuşuyorum. Aha. Aha. Bittik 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 bittik. Çabuk ama. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. O ne lan? Orada bir şey gördüm de neyse. Devam edelim. O ne lan? Ne oldu? Sonradan geldi. Neyse neyse neyse. Neyse neyse neyse. Şöyle şöyle. Tıkla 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 tıkla. Şöyle düşünüyorum gençler. Her gün bir video gelme düşüncem var. Ne diyorum? Ne saçma bir cümle bu böyle ya. Neyse. Şöyle gel. Ne oldu? Ha, şunu alayım ben. Alamıyorum.
Crafting table neredesin? Gel lan buraya. Ya balta var, baltayla gidiyorum elimle kazıyorum. Ya ne kadar malım ben ya. Gel lan buraya. Aha. Orada ne var lan ya? Chest mi var ki lan? Neyse. Şu şeyimizi bir koyalım. Crafting table'dan. Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Tıklayalım. Şu kılıçlara gidiyor gözüm. Neyse. Kapı kapı. Şu odundan yapacağım kapıyı. Çok güzel. Hadi lan. Acele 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 acele. Şöyle ve şöyle. Çok güzel oldu. Çok. Şöyle çok güzel. Çok. Çok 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 çok. Şöyle yaparım. Bu üçüncü yeri de yaparım. Sonra size bir şeyler diyelim. Veya bir göz atarız. Sonra bitiririz işte videomuzu. Hadi la, bu ne la? Ben o odunu nereye koydum? Allah Allah. Bir tane yanlış koydum da. Neyse. Olacak o kadar. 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 Ben ne diyorum ya? Ne? Sapıttım iyice gecenin bir vakti. Lan oğlum vursana. Vur diyorum işte. Şey yapsana. Uykulu uykuluyum ya. Şunu videoyu çekeyim de. Oha. Editleyeyim yatayım arkadaş. Ya aman diyeyim uykunuzu geciktirmeyin ya. Çok kötü oluyor yani. Uyku düzeniniz falan bozuluyor. Çok sıkıntı işler. Şuna tıkla. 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 Tıkla şuna. Tıkla lan, tıklayamıyorum ha. Tıkla. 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 Ne tıklaması, hadi koy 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 koy. Aha, ne oldu? Ha. Oo Ender abi. Vurma lan. Vurmuyor bu zaten. Tamam vurma, ben de sana vurmuyorum. Ne yapıyor? Ödümü koparıyorum. Eve gidiyor mu? Gideceksin mi? Aa, gel vurayım ben sana burada. Ne o bana vurabilir. <laughs> Gel la gel büzük. Sen kimsin? Sen hayırdır? Sen kimsin? Sen kimin köpeğisin? Hayırdır sen? Gel la buraya mor gözlü. Aha kırdım onu. İnşallah Ender incisi çıkmıştır belki ama cık çıkmamış. Neyse şu çimenleri temizleyelim. Evde çimen var ya. Şu çimenleri temizle lan.
Yeri de temizleyeceğiz. Neyse. Şuna tıklayalım. Şuradan gösterelim. Böyle bir kılıcımız var. Değişik bir kılıç. Amethyst Sword yazıyor. Şöyle bir kılıcımız var. Değişik Crystal Pink Sword diyor. Şöyle değişik. Bu güzel bak, ben bunu yapabilirim. Bir de şunu nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Şöyle bir kılıcımız var işte. Espada'da zombi diyor. Böyle de bir kılıcımız var. Ecme, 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 ecme. Sonra şöyle bir, bu ne? Balta mı bu? Bu da mı kılıç? Bilmiyorum. Bunlar var. Bunları yapmam gerekiyor. Ruby Sword var. Şu var. Jump Boost değil. Speed Bot diyor. Hız botu diyor. Ama zıplıyor herhalde, bilmiyorum. Bu ne la? Spawn diyor. Egg Joe Gold Apple. Bu ne lan? Saçma bir şey oğlum bu, neyse. Azadadı. Aha! Ama bu tırpan herhalde lan bu. Neyse. Azadı kristal. Bu da tırpan. Ha bak, bu kılıç. Bu kılıcı yapabiliriz. Kılıcı yapabiliriz. Ha bir de böyle kılıç var. Hangisi güzel ki? Şu kaktüs daha şekil şükür duruyor. Onu yaparız. Zeus. Oo. Zeus tanrının kılıcı bu. Aa, oran geliyor, şey geliyor, yapabilirim. Neyse. Beyler. Videomuzu burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Öyle gene gitti. <laughs> Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenin, abone olmayı unutmayın. Like atın işte, beğenin, aynı anlamaya geliyor. Yorum yapın. İşte yorum yapın, beğenin, like atın. Yani daha kanalımda yeni olduğu için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.